Merhaba altyapibasket nokta com takipçileri. Bugün konuğumuz İspanya'da kariyerine devam eden iki bin dört jenerasyonun önemli oyuncularından Yiğit Hamza Mestoğlu. Hoş geldin Yiğit. Öncelikle teşekkür ederiz röportaj teklifimizi kabul ettiğin için.
Hoş bulduk. Ne demek abi?
E, son üç dört ay senin için çok yoğun geçti. Özellikle pandemi sonrasında önce bir İspanya'da turnuva oynadın, sonra iki tane altyapı milli takımlara turnuvaya çıktın ve son olarak da A takımda bir sözleşme imzaladın iki bin yirmi altı yılına kadar.
Hı hı.
Bu süreç senin için nasıl geçti? Öncelikle bir değerlendirme yapabilir misin?
Ya öncelikle tabii buradaki İspanya'daki bu şampiyonadan başlayacak olursak burası zaten hani bir bütün sezon yani uzun bir süreden sonra kimsenin basketbol oynamadığı bir aralıktan sonra böyle bir e tabii ben burada gene Türkiye'dekilere nazaran e, pilot takımımızda yani yaklaşık altmış küsür maç oynadım sezon içerisinde İspanya E B A Ligi'nde.
Evet.
Ee, ama tabii ki kendi yaşlarımda bir turnuva olunca gene yani bir yaş büyüklerle oynadım ama yani orada hani biraz daha e, insan işte hırslı oluyor, şey oluyor kendini göstermek açısından. E, kulübümüzde de benim oynadığım kulüpte de hani daha önce çok böyle e, taplara oynamamış, hani çok böyle işte ilk sekizlerde, ilk dörtlere olsun olmadığı için biz de ilk sekiz yaptık. Bu açıdan hani bizim açımızdan güzel geçti turnuva takım açısından. Benim için de öyleydi işte bireysel olarak. Ee, ondan sonraki süreç, e, milli takım süreci biraz yoğun geçti. Biraz yani çok yorgunluklarla işte sakatlıklar e, baş etmemiz gereken bir dönemdi.
Evet.
Ama yani çok şükür hallettik o tarafı da. Elimizden geldiğince güzel şekilde temsil etmeye çalıştık ülkemizi, bayrağımızı.
Peki genelde milli takım dönemlerinde biz şununla karşılaşıyoruz. İnsanlar sonuç üzerinden bakıyorlar. Çok fazla altyapıyı takip etmeyen, anlamayan insanlar sonuç üzerinden bakıyorlar. Yani sen bir oyuncu olarak, bunun tamamen içinde olmuş bir oyuncu olarak bu dönemin sana neler kattığını düşünüyorsun? Sonuçlar gelip geçici. Sen bu dönemde neler öğrendin bu süreçten?
Ya bu süreçten öncelikle tabii ki e, e, federasyonda bulunan altyapı koordinatörü olarak Fikret abi, e, onların da buradaki antrenörlerin de toplu almış olduğu bir kararla zaten e, insanlar pek farkında bilmiyorum değiller muhtemelen ama biz çünkü çok hani maç kazanma açısından bakarsanız U yirmi ve U on sekiz takımları olarak çok başarılı bir grafik vermedik maç kazanma olarak ama zaten belli o hani olduğu gibi U yirmi turnuvasına U on sekiz milli takımıyla gittik. U on sekiz turnuvasında da U on yedi milli takımıyla oradaydık.
Evet.
Hani daha çok oyuncu gelişimine odaklı bir şeydi.
Hani o yüzden dediğim gibi pek evet maç kazanamadık. Ya kazandık ama da-, belki daha da fazla kazanmamız gerekiyordu.
Evet.
Orası evet bizim de kendi hatalarımız var. Ama tabii insanlar dışarıdan bakınca, e, pek hoş olmuyor. Tabii ki herkes yani ülkesinin milli takımının her maçı kazandığını görmek ister yani.
Ama senin de dediğin gibi burada asıl önemli olan o turnuva döneminin nasıl geçtiği, bir sonraki jenerasyonlara geçiş sürecinde oyuncuların birlikte olması açısından verimli olup olmadığı daha önemli.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki İspanya'ya geçiş sürecine bir dönecek olursak, orada teklif geldiğinde bu kararı almana neden olan etkenler nelerdi?
Aynen.
Yani seni İspanya'ya götüren nedenleri bize açıklayabilir misin? Bu dönem.
Ya şimdi bu İspanya'daki teklif, e, ben bir U on altı takımıyla İtalya'da Avrupa Şampiyonası oynadım.
Evet.
Yıldız B sezonunda benim U on beşte oynuyordum. Orada işte baş antrenör Semih abinin de, e, takdiriyle beraber U on altı takımına dahil oldum. U on altı ile oynadım. O turnuvadan sonra İspanya'dan teklif geldi. Bana menajerimden tarafından iletildi yani. Ve hani açıkçası nasıl diyeyim, ben ilk başta biraz, çünkü hani kulübü de çok bilmiyordum açıkçası buraya gelmeden, UCAM Murcia.
Evet.
Yani şimdi hani Real Madrid olur, Barcelona olur, atlarsınız, herkes atlar yani.
Evet.
Ama şimdi öyle bir şey değildi. Hani çok şey olmadı kafamda, oturmadı. Çünkü halihazırda olduğum yerde hani Banvit'te kötü bir organizasyon değildi. Türkiye sınırları içerisinde belki de bir altyapı oyuncusunun olabileceği en iyi organizasyonlardan biriydi Banvit.
Evet. Kesinlikle.
Ama hani ondan sonra işte benim çünkü oynadığım bir İzmir'deki Türkiye Şampiyonası var, U on beş erkekler, ondan sonra falan.
Evet.
Yani menajerimle de oturup konuşturduk, konuştuktan sonra hani altyapılarda özellikle Türkiye'de dedim yani ben yapabileceklerimi yaptım dedim hani, hani çünkü önümde de bir örnek yoktu açıkçası. Bir herhangi bir X bir Türk oyuncunun altyapıda İspanya'ya transfer olup işte ne bileyim bu tur, bu tarz turnuvaları oynayıp işte Real Madrid'deki oyunculara karşı, Barcelona'daki oyunculara karşı oynamış bir durumu yoktu.
Evet.
Ben de dedim neden ben ilk olmayayım?
Evet.
Ben belki dedim hani benim sayemde hani ne bileyim iki bin altılı, iki bin yedili, iki bin sekizli çocuklar işte Hamza abi yapmış zamanında biz niye gitmeyelim diyebilir. Belki Türk oyunculara böyle bir yol açabilirim diye düşündüm ve o da, o da çok etkendi ama kolay bir süreç değildi asla.
Evet.
Yani özellikle kulüp tarafından, Banvit tarafından, e, kolay bir süreç değildi. Çok zorluk çektik yani giderken.
Anladım. Peki o dönem imzayı attıktan sonra kendine belli belirlediğin hedefler nelerdi? Yani birkaç yıl içerisinde şunları başarmak istiyorum deyip şu an geldiğin noktada onları başarabildiğini düşünüyor musun?
Ya şu an hala e, çalışıyorum bu hedeflerim doğrultusunda ama e, her yıl sonu daha da yaklaştığımı görüyorum. E, insanlardan aldığım tepkiler de o yönde. Allah'a şükür güzel ilerliyorum.
Evet.
E, ilk geldiğimde hani hedefim işte hani çünkü A C B biliyorsunuz e, İspanya Ligi Avrupa'nın en iyi yerel ligi.
Evet.
E, hani burada ilk geldiğiniz zaman çünkü yok bir örnek, insanların Türk oyunculara bakış açısı, burada ben değiştirdim biraz o bakış açıyı insanların Türk oyunculara. Şimdi diyorlar mesela git milli takıma senin kadar ne kadar varsa getir diyorlar kulüpte insanlar.
Evet.
Çünkü daha önce böyle bir şey yok çünkü. Ee, işte hani ilk başta A C B oyuncusu, Euroleague oyuncusu olabilmekti amacım. İşte A milli seviyede oyuncu olabilmekti. Çünkü baktığımız zaman hala sıkıntı çekiyoruz A milli seviyede.
Evet.
Ee, dediğim gibi ama şu an şu an hedefler biraz daha N B A tarafına doğru yöneldi. Çünkü özellikle bu oynadığım turnuvalar, milli takım falan, e, yani bazı net özelliklerimin geliştirildiği takdirde herhangi bir engel yok şu an N B A konusunda.
Peki şeyi sormak istiyorum. Sen de bahsettin. Aslında İspanya'daki kulüplerin altyapı yapılanmasına baktığımızda Real Madrid olsun, Barcelona olsun diğer birçok kulüpte farklı uluslardan oyuncuların olduğunu görebiliyoruz. Bizim altyapılarımızda genelde çok fazla buna rastlayamıyoruz.
Evet.
Ee, sen de buna, bunun için bir öncü olabileceğini söyledin. Milli takımlarda da özellikle bu yaz dönemi çok geniş havuzlarla kuruldu kadrolar. Or- oralarda senden tavsiye alan ya da senin deneyimin nasıl gittiğini soran oyuncular oldu mu?
Hı hı.
Sen onlara ne gibi yönlendirmelerde bulundun?
Ya oluyor zaten, özellikle işte biz iki bin dört jenerasyonu olarak Efe Tahmaz var, o da, o da Sırbistan'da.
Evet.
İşte Eray gitmişti Karadağ'a, Budućnost'a gitti o da. Hani biz aslında bu konudan biraz öncü bir jenerasyonuz iki bin dörtlüler olarak. Hani işte bazı oyuncular var mesela, ben görüyorum. Yani hani diyorum bu çocuk mesela İspanya'da falan olmuş olsa ya bu çocuk seneye drafta girer. Ama mesela yani ya şimdi ben kendi kulüplerimizi de hani çok şey yapmak istemiyorum tabii ki. Herkesin kendi sistemi var. Herkes kendi bildiği yolda ilerleyecek. Zaten bir şey değişmeyecek bu konuşmadan sonra ama yani dediğim gibi işte nasıl diyeyim hani artık bazı bir yerde bir yanlış yapıyoruz. Bir o, e, marketing tarafında, oyuncuyu piyasaya çıkartma tarafında. Çünkü herhalde hani kulüpler aman bende kalsın bakış açısıyla bakıyor hani veya bir tane olsun bakış açısıyla bakıyor. Zaten yetenekli olan kendi oyuncu oluyor bir şekilde.
Evet.
Önemli olan o orta segment, o Euro Cup, işte aradaki Euro Lig'e, Euro Lig'deki rotasyon oyuncularını yapabilmekte. Çünkü baktığınız zaman bugün gene yani iki tane Euro League Powerhouse'ı takım var. Efes ve Fenerbahçe.
Evet.
Ama baktığınız zaman Türklerin rolü gene çok çok az, yani yok denecek kadar az.
Evet.
Peki ben o zaman sana bununla bağlantılı olarak şunu sormak istiyorum. Sen ve oyuncu olarak yani bu kadar kısa kariyerin boyunca genç bir oyuncu olarak çok fazla deneyim yaşadın. Çok fazla potansiyel oyuncuyla da oynama şansı yakaladın. Hem İspanya'da olsun hem Türkiye'de olsun. Burada e, bir öz eleştiri yapman gerekirse sorun oyunculardan mı kaynaklanıyor? Genelde şöyle bir tartışma var. Oyuncular bir yerden sonra doyuyorlar altyapıda elde ettikleriyle. Çok fazla kendilerini geliştirmiyorlar. Ya da risk almıyorlar. Örneğin Fenerbahçe'de bench'te oturmak varken örnek vermek gerekirse Antep'e gidip süre almayı tercih etmiyorlar gibi bir tartışma da var. Ya da sorun tamamen antrenörlerden mi kaynaklanıyor, altyapıdaki sistemden mi kaynaklanıyor? Senin temelde gördüğün en dikkat çekici nokta nedir yani bu, bu noktada?
Evet hani bazı ya ama bu dediğin hani işte oyuncu oturmayı kabul ediyor, gidip oraya oynamama, yani o çok az veya hani ne bileyim ailesi çok katı oyuncularda falan filan gitmesine izin vermiyor.
Evet.
Çünkü ben Banvit'e on bir yaşında gittim yani. Ben İstanbulluyum.
Evet.
Bayrampaşalıyım normalde. Ben Banvit'e on bir yaşında gittim yani. on bir yaşından beri ailemden ayrıyım yani. Hani ya bu konuda biraz tabii velilerin de vizyonu önemli.
Evet.
Ee, çalıştığınız biraz oyuncular yaş büyüdükçe hani artık bu oyuncuların menajer edinme yaşı çok ufaldı. Artık neredeyse yani U on üç, U on dörtte bile oyuncuların menajeri olmuş oluyor.
Evet.
Bu biraz da sizi yönlendiren kişinin vizyonuyla alakalı. Mesela ben o konudan çok şanslıyım yani. Hani dediğim gibi benim hani bana onu hissettirdi benim menajerim.
Tamam.
Bizim global olmamız lazım. Bunu hissettirdi. Bu yüzden buradayız zaten. Bir hedefimiz var yani. Ee, ya antrenörler olarak nasıl diyeyim? Ya tabii ki herkesin bir şekilde bir kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Antrenörlerin de tabii ki gelişime açık olmaları gerekiyor. Yani bu şey gibi Fatih Terim'in ben bu saatten sonra ders şey ders almam, ders veririm gibi. Yani öyle bir şey olmaması lazım tabii ki de.
Evet, evet. Öğrenmenin yaşı yoktur diye güzel de bir laf var.
Herkesin gelişime aynen herkesin tabii ki gelişime açık olması lazım ki öyle yani baktığınız zaman öyle yani ne mükemmel yani dört dörtlük oyuncu da yok, dört dörtlük antrenör de yok yani.
Evet. Evet.
Itoudis de hata yapıyor Euroleague'de, Pablo Laso da yapıyor, Obradovic de yapıyor. Herkes yapıyor yani.
Ki zaten oyuncuların kariyer yaşı, sözünü kestim pardon, oyuncuların kariyer yaşının uzamasının da en, en önemli nedenlerinden biri bu.
Ama bence
Yani artık kırk yaşına gelmiş oyuncular hala top seviyede oynayabiliyorlar bütün sporlarda neredeyse.
ya öyle işte mesela hani ya bakıyorsunuz federasyon tarafından bir şey yapılmaya çalışıyor işte B G L adı altında mesela bir lig oluşturuluyor bir şeyler. Bir çocuk bir şekilde birileri oynatılmaya çalışıyor yani.
Evet.
Bir, insanlar bir şey yapmaya çalışıyor ama bakıyorsunuz gene e abi herkes maç kazanmaya çıkıyor oraya.
Evet.
Hani e şimdi işte üç tane kontenjan hakkı var. Adam üç tane kontenjanı kırk dakika oynatıyor.
E, bu sefer e, hani o zaten o, o kontenjan, hani o çocuk iki bin ikili mesela atıyorum. Hani ya onun zaten artık A takımla bir seviye bir şeyler yapabiliyor olması lazım.
Evet.
Yani mesela işte o dediğim gibi keşke hani keşke Banvit organizasyon devam edebilseydi Türkiye'de. O iş çok güzel yapılıyordu orada. Tabii ki eksikleri olsa da Türkiye şartlarına göre çok doğruydu yani. Çok eksiği olsa da Avrupa'ya göre daha doğru yapılıyordu. Yani baktığınız zaman gene büyük kulüplerimizde bile Fenerbahçe'de, Efes'te yani bu konu büyük bir sıkıntı yani.
Evet. Peki o zaman e, sen şu an İspanya'da kariyerine devam ettiğin için bir kıyaslama imkanı da var iyi kötü. Yani İspanya'daki altyapı organizasyonuyla Türkiye'deki altyapı organizasyonu bir tartıya koymak istesen, yani gözüne çarpan üç temel farklılık ne olur? Yani İspanya'da şunu şunu çok iyi yapıyorlar, Türkiye'de de keşke bu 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 çok iyi olsa.
Abi Türkiye'de oyuncuya sabır yok. Oyuncuya sabır yok. Bir direkt hemen hazır istiyoruz. Yani şeylerde bile yani şimdi direkt kulüp olarak söylemeyeceğim ama hani bakıyorsunuz mesela atıyorum U on beşte bir çocuk yani işte yerel turnuva ne bileyim Anadolu Şampiyonası'nda falan M V P oluyor. Bakıyorsunuz bir sonraki sene hemen işte dev kulüplerin birinde ertesi sene yok çocuk piyasada yani.
Evet.
Hani hemen anlık hemen anlık şeyler. Ee, antrenörleri de bu konuda anlıyorum çünkü işleri tehlike altına giriyor bu sefer.
Evet.
Hani kulüplerden öyle bir baskı var başarılı olunmazsa diye. O çok saçma yani. Adam ne yapsın bu sefer maç kazanmak zorunda ki işini devam edebilsin.
Aslında o zaman sorun ta- yani başa gelirse kulüp yönetiminde, kulübün yönetim anlayışında, kulübün altyapıya bakışında. E sen peki o zaman e, İspanya'da en azından çalıştığın kulüple şu an onların altyapıya bakışı nasıl, nasıl? Yani onlar sizden kötü sonuç alındığında antrenör baskı altında hissediyor mu? Siz hissediyor musunuz?
Yo yo yo. Yani ya, ya bu hani dediğim gibi İs- İspanya'da her kulüp ya bu sene İspanya Şampiyonası'nı izlediyseniz finalde Barcelona Real Madrid oynadı.
Evet.
Barcelona elli beş sayı falan fark attı Real Madrid'e.
Evet.
Yani ben hiç zannetmiyorum herhangi bir oyuncu gönderildi.
Yok yok.
Ki oyuncuların yani aslında baktığınız zaman hani vücut dili falan da gayet kötüydü yani Real Madrid oyuncuların. Hiçbiri orada hazır değildi yani. Barcelona olarak onlar ısırmaya çıkmışlar, dövmeye çıkmışlar o gün yani. Geldiler elli vurdular maç. yüz ona elli beş mi altmış mı öyle bir şey bitti maç yani. Ki işte Vukcevic'i getirdiler A takımdan, Tristan Vukcevic oynadı. Bir tek Real Madrid'in Spagnolo eksikti. Hani normalde o kadro Real Madrid de çok daha yetenekli bireysel olarak baktığın zaman.
Evet. Zaten Next Generation'da yenmiş olmaları lazım diye hatırlıyorum.
Ama işte Next Generation'da yendiler.
Evet.
Vukcevic'siz yendiler yani.
Evet.
Kulüplerin bakış açısıyla alakalı. Çok dediğim gibi günü kurtarmalık kararlar veriliyor Türkiye'de. Ya bu dediğim gibi gel şeyde hani Efes'le Fener'e örnek veriyoruz ama öbür camia takımları da öyle.
Günü kurtarma hani işte hani Tofaş diyebiliriz şu an.
Evet.
Türkiye'de biraz daha oyunculara sabırlı. İşte hani yapabilitelerini, oyuncularının yapabilitelerini zor. İşte bir pilot takım organizasyonları var Gemlik'le beraber falan.
Evet.
Her takımın pilot takımı olması lazım bence. Her İspanya'da öyle. Ya Bar- abi burada Barcelona bu sene Barcelona'nın B takımı La Plata'dan üçüncü ligden Leboro'ya çıktı. Leb Gold'da ikinci lige.
Evet.
Barcelona o hakkını bıraktı. Leb Gold'da başka bir takım aldı. La Plata'da La Plata'ya geldi. La Plata'daki hakkını da bıraktı. Başka bir takım kuruldu Barcelona bölgesinden, Barcelona'dan bağımsız.
Evet.
Barcelona B, B takımını tekrar bizimle aynı lige E B A'ya açtı. Yani hani dediğim gibi mesela Real Madrid, o da, onlar da E B A liginde oynuyorlar. Abi playoff'lara girene kadar adamlar işte bu ellerindeki potansiyel oyuncularla atıyorum bu sene o jenerasyon işte iki bin üç iki bin dört arada iki bin ikiler falan var. Mesela yani Tisma falan oynuyordu.
Evet.
Garuba'yı falan attılar yukarı zaten N B A oldu.
Evet.
Hani iki bin üç iki bin dörtlerle playoff'a kadar o ligde de yukarı çıkma playoff'larına kadar geldiler. Mesela ondan sonra zaten çıkmak istemiyor adamlar. Ondan sonra iki bin beş iki bin altıları attılar playoff'larda.
Olaya bir süreç olarak baktıkları için kendilerini yukarıda geliştiremeyeceklerini düşündüklerinden oldukları yerde devam etmek istiyorlar muhtemelen. Peki o zaman sana A takımla ilgili sormak, sormak, sormak istiyorum. E, A takımla bahsettiğimiz gibi yeni bir sözleşme imzaladın.
Hı hı.
E, A takım olsun, altyapıdaki antrenörlerin olsun, onlarla iletişimin nasıl, onların sana bakış açıları nasıl, senden neler bekliyorlar? Bu iletişim süreciniz nasıl ilerliyor?
Ya iletişim sürecimiz aslında e, güzel burada. Çünkü dediğim gibi mesela bizim A takım antrenörümüz Sito Alonso. Yani dünya üzerindeki en egosuz insan olabilir kendisi. Hani yani dediğim gibi o problem de var Türkiye'de, işte hani adama selam veriyorsunuz yüzünüze bakmıyor yani. Yani ben burada hani, hani adam A takım idmanında işte Amerikalılar bilmem ne falan filan adam idmanı durdurup bana on dakika bir şey anlatıyor. Ben iki bin dörtlüyüm. Bel-, belki bu sene hiç kullanmayacak beni muhtemelen bile. Belki kullanmayacak.
Evet.
Ama idmanı durdurup on dakika sırf bana bir şey anlatıyor yani. İdmanlar haricinde, A takım idmanları haricinde olsun özel antrenmanlar imkanı olabildiğince özel antrenmanlar yapmaya çalışıyor benimle. Ve işte öbür potansiyel oyuncularla kulüpteki. Ya işte direkt çünkü zaten sistem yukarıdan aşağı doğru iniyor.
Evet.
A takım koçu, A takım görevlileri sonunda. Zaten her takımın kendine ekol edindiği artık bir sistem var her koçun. Ve bu aşağı doğru iniyor. Çünkü yukarı çıktığınızda da onu oynayacaksınız.
Bu direkt yukarıdan A takım tarafından, A takım staffı tarafından verilen bir şey. Aşağıda da sizden onu oynamanız isteniyor zaten. Sistemi belli herkesin yani.
Evet, doğru söylüyorsun. E peki son olarak sen bahsettin ama kariyerinle, kariyerinle ilgili kısa ya da orta vadede hedeflerin neler?
Abi kısa vadede yani kısa vadede pek nasıl diyeyim bir şeyim yok. Ama hani tabii ki burada zaten dediğim gibi biraz gözden uzak olmak da iyi. Çünkü at, yani Türkiye'de atıyorum evet mesela pilot takım organizasyonu yapıyorlar T B L'de falan. Ya abi öyle bir kitle var ki yani sen pilot takımda yani beş maç beş altı sayı at, aha bu da T B L oyuncusuymuş oluyorsun.
Evet.
Anladın mı? O da tehlikeli yani. Hani hiç aşağı gitmemen lazım aslında Türkiye'de. Yani o dediğin şey hani var ya Fener'de oturup be Antep'te oynuyor.
Evet.
Hani yani adam şeyde hani otursa B S L'de otursa T B L'de oynamaktan bazen o daha iyi oluyor yani.
Evet.
Ee, dedi ama kariyerimle alakalı e, yani önümüzdeki bu sene değil, on, yani bu draft değil, ondan sonraki draft olabilir. Veya ondan bir sonraki draft olabilir. Muhtemelen katılırım diye düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığın için. Güzel bir röportaj oldu.
Ne demek? Ne demek abi?
Sana sağlıklı, güzel, başarılı bir sezon diliyorum. Sezon boyunca da takipte olacağız.
Sağ ol, teşekkür ederim. İnşallah abi.